Sonra bir playoff Şöyle
Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 2 Eylül Cumartesi gününe dair belirlemiş olduğum 4 iddaa tahminimi sizlerle paylaşmak istiyorum.
Çünkü yarın ikisi yeni
Daha öncesinde Cuma gününe dair vermiş olduğumuz 3 karşılaşmadan 2 tahminimiz geldi arkadaşlar.
Onun yanında
İlk maçımda Kasımpaşa Trabzonspor mücadelesinde maçın 2.5 gol üstü seçeneğini belirtmiştim.
sakatlık verildi işte satılık
Maç 5-1 Trabzonspor'un üstünlüğüyle sona erdi ve bu karşılaşmadaki vermiş olduğumuz tahminimiz tuttu arkadaşlar.
biraz orta saha. Ya sen burada aynı şekilde 2 hafta sonra da hafta içi Şampiyonlar Ligi Orada da emin olacaksın.
İkinci maçımda ise sizlere
2 hafta sonra da sen Şampiyonlar Ligi maçı oynayacaksın.
İngiltere Premier Ligi'nden Luton West Ham mücadelesini vermiştim.
Olacak vesaire.
Bu karşılaşmada da maçın 2.5 gol üstüne gideceğini düşünmüştüm ve sizlerle paylaşmıştım.
Yani sen çıkabilme şansın çıkabilme şansın var Galatasaray'ın yapmışlığı var.
Bu maçta West Ham'ın 2-1'lik üstünlüğüyle sona erdi ve bu tahminimiz de tuttu arkadaşlar.
Manchester United'a karşı öyle bir şansın da var.
Son maçımda ise bizleri yatıran karşılaşma Almanya Bundesliga'dan Borussia Dortmund Heidenheim mücadelesiydi.
Galatasaray baskısı Yani transfer sorunları şunlar bunlar olacak da onlar
Bu maçtaki tahminim Dortmund'un kendi saha ve seyircisi önünde maçı alacağını ve maçın 3.5 gol üstü biteceğini belirtmiştim.
hala da orta sahayı daha doğru zaten taraftarı geçen sene son dönemlerde işte sonra performans alamadı burada orta sahada Oliveira ve Mertens'in
Maç sonu 1 ve 3.5 üst seçeneğini sizlere önermiştim. Maç 2-2 sonuçlandı. Bu tahminimiz maalesef yattı arkadaşlar. Yine de iki kupon tahminimiz tuttu arkadaşlar. Oynayıp kazanan arkadaşları tebrik ediyorum.
Hocam
Cumartesi güne dair ki belirlemiş olduğum maçları sizlere paylaşmak istiyorum.
aslında yarış yolunda
İlk maçım İngiltere Premier Ligi'nden Chelsea Nottingham Forest mücadelesi olacak. Chelsea ligdeki son hafta mücadelesinde Luton'u kendi sahasında 3-0'la geçmişti.
bence. Şimdi Fenerbahçe
Nottingham Forest ise Manchester United'da 3-2 mağlup olmuştu.
orta sahada 3-4 oynuyorsan o çizgiyi yani
Bu maçta sizlere vereceğim tahmin maçın 2.5 gol üstü seçeneği olacak arkadaşlar. Şu anki oranı 1.41.
kaleci olarak çok
Tek maç olarak da bu maçı alıp oynayabilirsiniz.
Yüzde Şimdi Şampiyonlar Ligi için
İkinci maçımda ise Fransa Ligi'nden Brest-Rennes mücadelesi olacak.
daha derli toplu, daha yoğun Oliveira maçlarını Okan Hoca'nın doğru
Bu maçlar öncesinde Brest ligde oynamış olduğu 3 karşılaşmada 2 galibiyet 1 mağlubiyeti var.
insanlar söylüyor. Ya
Rennes'in ise 1 galibiyet 2 beraberliği var.
sosyal medyada
Zor bir mücadele olacağını düşünüyorum.
o Şampiyonlar
Bu maçta sizlere karşılıklı gol var seçeneğini vermek istiyorum.
tamam iyi
Rennes'in deplasmanda gol atabileceğini, Brest'in de kendi sahasında en azından bir gol bulabileceğini düşündüğümden karşılıklı gol var seçeneğini sizlerle paylaşmak istiyorum.
yani işte Kerem
İddaanın açmış olduğu oran 1.43 bir oranı var.
bakıyorsun
Bu maç için de tek maç olarak alıp değerlendirebilirsiniz.
değil mi?
Üçüncü maçımda ise sizlere
Bayern Münih zaten
Türkiye Süper Ligi'nden Gaziantep Galatasaray mücadelesini vermek istiyorum arkadaşlar.
işte Modelo Güzel
Galatasaray Ligde 2 maç oynamış durumda. Bir galibiyet, bir beraberliği var. Gaziantep ise 3 maçta henüz puan alamadı. Bu maçta ben deplasman takımı Galatasaray'ın
Çok ciddi oyuncular var.
Şampiyonlar Ligi'ne gitmesinin verdiği moralle de bu maçta maçı alacağını düşünüyorum ve maçın 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum.
Saymaya gerek yok.
Sizlere burada vereceğim tahmin maç sonu 2 ve 2.5 gol üstü 1.65 bir oran açılmış durumda. Aklınıza yatıyorsa bu tahminimizi de alıp değerlendirebilirsiniz.
Vereceğini düşünüyorum. Daha net
Son maçımda ise İtalya Ligi'nden, pardon arkadaşlar,
dediğiniz gibi yani Galatasaray çok vakit kaybetti. Orta saha oyuncusu için.
İtalya Ligi'nden
Nelson gidecek dendi. Nelson'a en son Sevilla'nın bir teklifi vardı bugün.
Atalanta Monza karşılaşmasını sizlere vermek istiyorum. Atalanta geçen hafta Frosinone deplasmanda 2-1 mağlup olmuştu. Yani şok bir mağlubiyet yaşamıştı. Monza ise kendi sahasında Empoli'yi 2-0'la geçmişti. Puan durumunda Atalanta'la Monza'nın ligde 3'er puanı var. Bu karşılaşmada deplasman takımı Monza'nın da gol atabileceğini düşündüğüm için sizlere buradaki vereceğim tahmin maçın 2.5 gol üstü 1.52 bir oran açılmış durumda. Dileyen arkadaşlar da bu tahminimizi alıp değerlendirebilirler. Sizlere 2 Eylül Cumartesi gününe dair belirlemiş olduğum 4 tahminimi verdim arkadaşlar. Bu karşılaşmaların içinde aklınıza yatan iki karşılaşmayı alıp kombinleyip kuponlarınızı yapabilirsiniz veya kendi belirlediğiniz bir maçla benim sizlere sunduğum bir karşılaşmayı birleştirip kombinleyip kuponlarınızı tamamlayabilirsiniz. Umarım 4 maçımın 4'ü de gelir ve tüm bizleri izleyen arkadaşlar kazanmış olurlar. Bu arada sizlerden ricam kanalımı izleyen arkadaşların, abone olmayan arkadaşların emeğimin karşılığı olarak kanalıma abone olmaları ve bir beğeni atmaları. Umarım bu konuda desteklerinizi esirgemezsiniz arkadaşlar. 3 Eylül Pazar günü görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bunu ilk 11 koyarım.